Arkadaşlar devren de, darphane. Hayır hayır darphane değil. Burası bir e, tavuk dürüm, Hatay usulü tavuk dürüm yapan bir dükkan. Benim gördüğüm kadarıyla, benim yaptığım fizibiliteyle bence mantıklı bir dükkan. Neden derseniz, şimdi e, olduğu lokasyon olarak adliye önünde, ilkokul önünde, ortaokul önünde, lise önünde, e, şehrin en kalabalık olan lokasyonunun olduğu yer noktasında. Karşısında Migros var, BİM A yüz bir var ve bölgenin en çok ekmek satan Ateksan fırınının karşısındayız. Orada yurtlar var. Yurtlarda e, Ayvalık dışından gelip e, okuyan öğrenciler var. Güzel insanların uygun fiyatlı yemek yiyebildiği, kar marjı da yüksek olan bir meslek dalı tercih etmişler. Hoş, ben olsam e, biraz daha e, ürün gamını genişletirdim. Şu an çat kapı gidiyoruz. Belki haberleri yoktur ama e, satılacak mal vitrine yakışır arkadaşlar. Ben bu malı satacağım Allah'ın izniyle. E, gayrimenkulümüz burası. Günlük sekiz on lira, yedi lira, altı buçuk lira arasında cirosu var. İstersen ben şöyle hızlıca gireyim. Burada bir soğuk vitrin yapılmış. İsterse buraya bir malzeme koyabilir. Şu an bu şekilde burada mutfağı var. Tavuk döner yapılıyor. Günlük kırk elli kilo satıyor. Keyifli bir dükkan. Arkada lavaboları var. Burada lavabosu var. Lavabo buradaydı. Burada lavabosu var. Seran yine klozetin kapağı açık yakalandı. Çat kapı gelince böyle oluyor. Burada krom tezgahları var. Gayet temiz, düzenli, nizami bir dükkan. Bacası güzel çekiyor. Arkadaşlar küçük bir sermaye ile, yani bir araba, bir araba sermayesiyle bir iş kurmak isteyenler için bulunmaz bir fırsat. Özellikle doğudan, Güneydoğu'dan gelenler için e, elverişli bir yer. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Kirası çok uygun. Çevresi çok kalabalık. İnsanların geçiş güzergahı ve paket servisine inanılmaz elverişli bir noktada. Zaten e, paket servisi motorları var kendisinin. Hızlı bir şekilde güzel günlük akarı olsun bir iş yapmak istiyorsanız burası tam sizin için.